Sayın seyirciler, Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan ortak bir askeri tatbikat düzenliyor. Üç Kardeş iki bin yirmi bir adı verilen ortak tatbikat Bakü'de başladı. yirmi Eylül'de sona erecek. Şimdi bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Ahmet Şahidov karşımızda olacak. Ahmet Şahidov, beni duyabiliyor musunuz efendim? Sayın Şahidov.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, evet duyuyorum.
İyi akşamlar. Evet, üç kardeş ülke ortak bir tatbikat düzenliyor. Bu ne anlama geliyor? Ee, değişen dünya dengelerine de baktığımızda e, bu bir mesaj mı tüm dünyaya ve nasıl yankı buldu dünyada? Neler söyleyeceksiniz bu tatbikatla ilgili efendim? Siz dinliyoruz.
Evet, Ulusal Kanal izleyicilerini Bakü'den, Hazar Denizi'nin kıyısından selamlıyorum. Bugün Bakü'de üç ülkenin Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'ın özel hareket birimlerinin ortak askeri tatbikatı start götürdü ve yirmi Eylül tarihine kadar devam edecek. Bu askeri tatbikatlar bir ilkti. kırk dört günün ikinci Karabağ Savaşı'nın ardından Azerbaycan hem tek başına hem de kardeş Türkiye Cumhuriyeti ile ortaklaşa askeri tatbikatlar yaptı. Hem Bakü'de hem Karabağ'da geçen hafta biliyorsunuz Laçın'da çok önemli bir askeri tatbikatlar yapıldı. Türkiye'de de Azerbaycan-Türkiye ortak askeri tatbikatlar yapıldı ama Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye'nin üç kardeş diyelim, üç kardeş iki bin yirmi bir askeri tatbikatı bir ilkiydi. Bu da kendisinde çok önemli bir mesajlar taşıyor. Çünkü kırk dört günü ikinci Karabağ Savaşı'nın ardından imzalanan Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında imzalanan üçlü bildirinin bazı şartları var ki bu şartlar zaman zaman ihlal edildi. Ermenistan tarafı bilinçli olarak bu anlaşmanı gerçekleştirmeyi razı olmuyor, ikna olmuyor. Orada bazı şartlar var. O yüzden üçüncü Karabağ Savaşı'nın başlaması da bir ihtimaldi. Yani Azerbaycan kırk dört günü ikinci Karabağ Savaşı'nda zafer kazansa da yine topraklarının yüzde yüzünü Azerbaycan ordusu kontrol etmiyor. Biliyorsunuz Karabağ'da Rus barışçı güçlerinin geçici olarak konuşlandığı bazı bölgeler var ki Azerbaycan ordusunun kontrolü dışındadır. Ve biz zaman zaman o Rus barış güçlerinin kontrolü altında olan topraklara, arazilere, Azerbaycan arazilerine Ermeni silahlı kuvvetlerinin, yasa dışı Ermeni silahlı kuvvetlerinin girdiğini biliyoruz. Bu yüzden Azerbaycan defalarca Ermenistan'ı bu konuda uyarmıştı. Ve son haftalarda İran'a ait bazı aracların da yasa dışı olarak Azerbaycan topraklarına girip çıktığıyla bağlı haberler var. Hatta birkaç ay bundan önce Azerbaycan İran'a bu konuda nota da verdi. Yani sonuç olarak Azerbaycan için savaş bitmedi diyebiliriz. Çünkü bugün Karabağ'ın yüzde yüzüne Azerbaycan ordusu kontrol etmiyor ve beş yıl sonra Bu Rus barış güçlerinin yani bu arazilerden çıkmasını Azerbaycan talep edecek. Yani Ermenistan'ın buna yanıtı nasıl olacak? Ermenistan tarafı da çünkü çok sürekli ve güçlü olarak silahlamaya doğru gidiyor. Kendi ordusunu modern silahlarla da teçhiz etmeye hazırlanıyor ve bu süreç devam ediyor. Bu da o anlama geliyor ki Ermenistan şimdi bu sonuçla, bu savaşın sonucuyla barışmak istemiyor. Yani Ermenistan kamuoyunda bir revanşist fikirler var, düşünceler var. Ermeni kamuoyunu, Ermeni halkı yine ne zamansa o topraklara sahiplenebileceğini düşünüyorlar. O yüzden Azerbaycan hem barışçıl süreci gündemde tutmakla yanı sıra hem de kendi ordusunu güçlendirmek de içinde bazı faaliyetlerde bulunuyor ve bu da bunu da tek başına etmiyor. Çünkü on beş Haziran'da Şuşa'da imzalanan Şuşa Deklarasyonu hayatın tüm konularında hem ekonomi hem siyasi hem de askeri konularda Azerbaycan-Türkiye o işbirliğini kendinde taşıyor ve Pakistan da bizim için çok önemli kardeş bir ülkedir. Üç ülkenin askeri ordusunun askerini birlikte hareket etmesi hem Ermenistan'a hem de Ermenistan'a destek veren bazı güçlere bir mesajdı. Yani olası üçüncü Karabağ Savaşı'nda e, meydanda Azerbaycan tek olmayacak. Türkiye Cumhuriyeti, Pakistan gibi güçlü ülkeler de Azerbaycan'a destek verecek ve bu ortak tatbikatların hem Azerbaycan, Türkiye, Pakistan ve hem de ki Azerbaycan'la Türkiye arasında Laçın bölgesinde e, gerçekleşen bu askeri tatbikatların bir özelliği de antiterör operasyonlardı. Yani büyük çaplı savaş, muharebe tatbikatları değil. Yani düşmana yaklaşım amaclı antiterör ve bölgenin terörcülerden temizlenmesini amaçlayan bir ortak tatbikattır. Bu da ne demektir? Çünkü Şuşa-Laçın üçüncü Karabağ Savaşı başlarsa askeri operasyonlar özellikle de Şuşa-Laçın bölgelerinde gerçekleşecek. Çünkü Şuşa'dan o tarafa Hankendi'dir, Laçın'dan o tarafa Karabağ'ın diğer topraklardı ki Azerbaycan ordusunun kontrolünde değil. O yüzden Azerbaycan bu olası üçüncü Karabağ Savaşı'na daha farklı bir yöntemde anti terör operasyonları e, masştabında böyle çaplı bu türlü e, operasyonlara hazırlanıyor. Bizim için Türkiye Cumhuriyeti'nin e, askeri tecrübesi çok önemlidir. Pakistan da çok güçlü bir orduya sahip dünya güçlerinden biridir. Ortak askeri tatbikatlar Azerbaycan'ın gücüne güç katmış olacak. Bir de ben e, geçen hafta dört, dört e, Türk generalının Azerbaycan'da hizmete başladığının altını çizmek istiyorum. Bu da çok önemlidir Azerbaycan için. Resmi olarak Azer Türkiye Cumhuriyeti'nin dört askeri generalı Azerbaycan topraklarında hizmete başlayacak. Yani resmi şekilde. Bu da Azerbaycan için önemlidir. Çünkü ben sanmıyorum ki bu on Kasım ve on bir Ocak'ta imzalanan bu anlaşma beş yıl boyunca Ermenistan tarafından Yani saygı duyulacak. Hayır, ben düşünüyorum ki Ermenistan ilk fırsatta bu anlaşmayı e, ihlal etmek ve yeni e, çatışmalara e, neden olmaya çalışıyor ki tüm gelen mesajlar, bölgedeki tüm e, süreçler e, buna göstermektedir ki Azerbaycan da tüm senaryolara hazır olmaktadır. Bir taraftan Azerbaycan işgaldan kurtarılan bölgelerin imarı, restorasyonu için uğraşıyor. Yeni Şuşa artık e, yeniden e, canlanmaya başlıyor. E, Geçen hafta Füzuli'de, Karabağ'da ilk olan Füzuli Uluslararası Havalimanı e, ilk test uçuşu yapıldı. Azerbaycan bu bölgeleri hem restorasyonunu yapmakla yanı sıra yeni bir olası savaşa da hazır olması lazım. Biz savaş istemiyoruz ama Ermenilerin de o topraklardan tam olarak e, çıkmaması Azerbaycan'ın her an yeni savaşa e, girebileceği ihtimalini e, masada tutuyor ki biz de buna hazır durumda, hazır e, şekilde olmalıyız ki bu hazırlıklar da, ortak tatbikatlar ben düşünüyorum ki her hafta, her ay e, farklı bir şekilde, farklı bir bölgelerde gerçekleşecek. Geçen hafta Laçın'da gerçekleşen Azerbaycan-Türkiye ortak askeri tatbikatlarının hemen ardından Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan ortak askeri tatbikatları çok önemlidir diye düşünüyorum. O yüzden e, neredeyse beş gün, altı gün, bir hafta yani sekiz gün devam edecek bu askeri tatbikatlar özellikle Bakü'de ve Su Hazar bölgesinde de gerçekleşecek ki bunun da bazı mesajları var diye düşünüyorum.
Evet, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov, çok teşekkür ediyoruz tatbikatla ilgili verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Evet sevgili izleyiciler, Bakü'de gerçekleşen, başlayan bu tatbikat yirmi Eylül'e kadar devam edecek. Üç kardeş ülke Türkiye, Azerbaycan, Pakistan bu tatbikatı gerçekleştiriyor. Üç kardeş iki bin yirmi bir tatbikatına ilişkin haberimizi izleyelim şimdi.
Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan ortak bir tatbikata imza atıyor. Üç Kardeş iki bin yirmi bir adı verilen tatbikat Bakü'de başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tatbikatın amacının üç ülkenin özel kuvvetleri arasındaki işbirliğini geliştirmenin yanı sıra bilgi ve deneyimlerin paylaşılması olduğunu belirtti. Açıklamada üç ülke arasında ilk kez böyle bir tatbikat düzenlendiği belirtildi. Öte yandan Laçin bölgesinde yapılan ortak muharebe ve taktik eğitimi sona erdi. Eğitim sırasında özel kuvvetler zorlu arazide keşif, yollarda pusu, etkisiz hale getirme gibi görevleri icra etti. Engelleri aşma, düşmana gizli yaklaşma ve diğer görevler de başarıyla tamamlandı. Ülke askerlerinin eğitimdeki profesyonellikleri övüldü.